Elif'e iki tane sürpriz yumurta aldım. Çok beğenecek şimdi bunları görünce. Elif. Elif neredesin anneciğim? Oyuncakları burada. Elif nerede? Şunları şöyle bırakayım ben. Elif'i çağırıp geleyim hemen. Ay bunlar ne ya? Ay iki tane sürpriz yumurta. Hemen almalıyım bunları. Ay kimin acaba bunlar? Alayım ben bunları. Ay, kimsenin de değil galiba. Kimse de yok ortalıkta. Hemen alayım da kaçayım, bunları yiyeyim ben. Ay. Anneciğim sen bahçede oynuyor muydun? Gel bak sana iki tane sürpriz yumurta aldım ben. Hemen şurada. Aa, buradaydı Elif sürpriz yumurtaları. Nerede anneciğim bunlar? Bu Pepe ile Niloya'nın yanına koymuştum. Nerede anneciğim bu sürpriz yumurtalar? Sen görmedin mi? Sen bahçedeydin zaten. Şuralara bakalım Elif'ciğim. Gel, gel yanıma gel, hemen arayalım anneciğim. Buradaydı. Kim almış olabilir ya bunları? Ay sen kimsin ya? Elif burada biri var. Ay Hello Neighbor. Sen ne zaman gel? Aa Elif sürpriz yumurtalarını almış anneciğim Hello Neighbor. Verir misin onlar Elif'in ya? Hayır verir misin Hello Neighbor? Elif gel, gel anneciğim buraya gel. Hayır sürpriz yumurtalarımızı verir misin? Hayır buraya gel. Ver, ver onları. Elif iste, iste anneciğim. Ver, ver sürpriz yumurtalarımızı. Hayır onlar bizim, verir misin ya? Ne yapıyorsun sen? Ver şunları. Ver onu da ver. Hayır ikisini de ver. İkisi de Elif'in. Ben Elif'e aldım onları, verir misin? Hayır ver. Elif gel. Kaç, kaç anneciğim, kaç, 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 kaç.
Elif ne yapıyorsun anneciğim? Oturuyorsun. Sana bir sürprizim var benim. Biz şimdi oyun parkına gidelim mi Elif? Sen kaç gündür oyun parkına gitmek istiyordun. Bu akşam oyun parkına gideceğiz, tamam mı? Ama nasıl gideceğiz biliyor musun? Bak bununla gideceğiz. Bu değnek sihirli bir değnek anneciğim, tamam mı? Böyle, bu sihirli değnek anneciğim. Böyle okus pokus yapıyoruz. Bu bizi istediğimiz yere götürüyor. Tamam mı anneciğim? Hadi kalk bakalım ayağa. Ayağa kalk, deneyeceğiz, tamam mı? Kalk ayağa. Geç bakalım şöyle karşıya. Evet, şimdi başlıyoruz. Biraz şöyle ortada dur anneciğim. Seni rahat görebilmem için. Şöyle ortaya geç anneciğim. Evet, orada dön bana şimdi. Hayır hayır, ayağa kalk anneciğim. Ayağa kalk. Ayağa kalk anneciğim. Tamam. Hazır mısın bakalım Elif? Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Sen dönmeye başladın. Okus pokus. Bizi oyun parkına ışınla. İşte geldik. Elif gördün mü? Okus pokus yaptık ve oyun parkına geldik. Hadi gel girişimizi yaptıralım, tamam mı? Gel hadi. Hadi bakalım neye bineceğiz Elif? Nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun? Bak hastane varmış, market var. Orası biraz kalabalık annem. Gel boşalsın öyle gireriz. Gel bak diğer yerlere girebilirsin. Gel bakalım. Neler varmış?
Burada ne yapacağız? Bak bunlardan böyle sıralayabilirsin anneciğim. Elif, zıp zıpa gidelim mi? Ne dersin? Hadi koş. Koş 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 koş, zıp zıpa gidelim. Aa, hastane de boşaldı aslında, girmek istersen. Aha. Gir bakalım. Hadi. Hasta mı oldun sen? Doktor Elif Hanım, Doktor Elif Hanım. Hastamız var, muayene etmemiz lazım. Hemen muayene edelim. Hemen. Çok mu hastasınız? Öksürün. Öksürün. Derin nefes alın. Derin nefes alın. <laughs> İğne yapmamız lazım size. Aa, iğnemiz yok. İğnemiz nerede Elif? İğne yapmamız lazım. Aa, iğne yok. Neyse gel hadi zıp zıpa gidelim o zaman biz. Gel in bakalım. Hadi koş bakalım zıp zıpa. İğne yok anneciğim, burada almışlar. Koş zıp zıp, nerede zıp zıp? Fırla. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Aferin. İşte zıp zıp. Hadi zıpla bakalım. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Elif hadi buraya kadar zıplayarak gel bakalım. Gelebilecek misin? Hadi zıplayarak gel bakalım. Hadi dene. Hadi zıpla bakalım oradan. Hayır hayır, zıplayarak ama anneciğim. Nereden? Tamam, oradan da zıplayabilirsin. Tamam, oradan zıpla. Zıpla. Aferin sana. Nerelerden geçiyorsun sen Elif? Aferin sana. Hadi gel bakalım. Ben de seni arıyorum ya. Nerede bu çocuk diye. Ay düştün mü? Hadi gel. Gel kay bakalım. Gel. Ben de her yerde seni arıyorum Elif. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Ben oradan bundan mı istiyorsun? Bundan getireyim mi sana? Dur bekle. Bekle beni. Bekle, geliyorum geliyorum geliyorum. Gel bakalım, bunun içine otur. Bununla kaydıralım seni, tamam mı? Otur. Otur. Şuradan tut sen. Şuradan tut. Bir de oradan tut. Hadi. Çekeceğim şimdi seni, tamam mı? Dur, olmuyor. Hadi. Hadi görüşürüz. Elif git. <laughs> Hadi tekrar gel. Gel bakalım. Gelmeyecek misin? Buradan mı geleceksin? Tamam gel. Gel, bekliyorum seni. Sen bırak, sen kendin gel, ben sana getiririm onu, tamam? Hadi. Gel bakalım. Gel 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 gel, çık bakalım. Aferin sana. Çık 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 çık. Hayır, ha, yine otur oraya, oradan kay, tamam mı Elif? Ters kaymaya çalışma. Otur bakalım. Otur. Dur. Kay bakalım. Hadi göreyim seni.
Bir, iki, üç. Aferin sana. Hadi bakalım. Tekrar mı çıkacaksın? Tamam sen çık, ben aşağıdan çekeyim seni, tamam mı? Hadi kay bakalım sen. Ben burada bekliyorum seni. Hadi gel bakalım. Aferin sana. Otur. Oradan mı? Tamam. Ben de şuraya geçeyim. Gel. Gel sen gel. Hadi kay bakalım. Aferin. <laughs> Düştün mü yine? Bak küçük sandalye de varmış burada. Tekrar mı kayacaksın?